Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün on Şubat gelecek POTW oyuncularını tahmin edeceğiz arkadaşlar. Benim tahminlerim genelde tutuyor. yüzde yetmiş altmış falan tutuyor yani. Söylediğim çoğu oyuncular geliyor. Umarım bu kez de başarılı oluruz. İnanıyorum bu kez de en az beş oyuncu gelecek. Arkadaşlar bu arada kanalımızda hala P E S hesap çekilişi devam ediyor. Katılmak isterseniz açıklamada linki var. Tıklayıp katılabilirsiniz. Video içerisinde şartlar falan belirttim. Hadi başlayalım. İlk öncelikle Paris Saint Germain Lille maçındayız. Paris Saint Germain beş bir kazandı maçı. Burada Lionel Messi dokuz nokta yedilik bir performans sağladı. Onun arkasından hemen Danilo iki golüyle sekiz nokta dokuzluk pardon sekiz nokta yedilik bir performans sağladı. Messi gerçekten muazzam oynadı bu maçta. Free kick vurdu falan filan. Sonra bir tane golü var, bir tane de asisti var. Burada Presnel Kimpembe de var. Stoper oyuncusu bir tane gol kaydetti. Messi'nin asisti yaptığı gol ve yedi nokta dokuzluk bir performans sağladı. Sonra Kylian Mbappe, o da sekiz nokta sıfırlık bir performans sağladı. Attığı son gol yani beşinci gol muhteşemdi gerçekten. Çok güzel bir gol attı Mbappe. Benim buradan ilk tahminim Lionel Messi. Bence Konami Lionel Messi'yi getirecek ve doksan dokuzluk bir kart olarak karşımıza çıkartacak. Arkadaşlar bu arada kartları falan kendim tasarlıyorum. Hepsini kendim tasarlıyorum. Çalıntı falan sanmayın diye dedim bunu. Messi'nin istatistiklerine baktığımız zaman beş tane şutu var, üç tane isabetli şutu var. Kale direğine de bir tane serbest duruştan kale direğini buldu Messi. Bir gol bir asistle bence geleceğini düşünüyorum abi. Sonra bir sonraki oyuncumuz Danilo Pereira. Danilo Pereira iki golü var. doksan dakika sahada kaldı ve iki tane şutu var. iki tane isabetli şutu var. Faulü de iki tane var. İnşallah bu Pereira değil de Messi'yi getirir haftanın oyuncularına. Sonra bir sonraki oyuncumuz Presnel Kimpembe. yedi nokta dokuzluk bir performansı var demiştik. Kimpembe arkadaşlar daha önce geldi. doksan yedilik bir kartı geldi daha önce. Ben yine de gelirse doksan yedilik bir kartını bekliyorum. Çok iyi bir savunmacıdır PES'in içerisinde. Gerçek hayatta pek öyle değildir ama PES'in içerisinde çok iş yapan oyuncudur Presnel Kimpembe. Kimpembe'nin istatistikleri şöyle: degajı iki tane, top kapmalar bir tane diyor. Kazanılan çalımlar iki tane ama bir tanesini Kimpembe önlemiş. O ikinciyi de yemeyeydin Kimpembe. Belki de şu anda kesin olarak POTW'a gelecektin belki. Ama belli olmaz, Konami bu. Seni getirebilir, üzülme. Ve bir sonraki oyuncumuza geçtiğimiz zaman Kylian Mbappe. Mbappe'nin dört tane şutu var. Bir tane şutu isabetli, isabetsiz şutu da üç. Maalesef ki Mbappe gelme olasılığı çok düşük. Çünkü isabetsiz şutu üç olduğu için.
Ama bir tane muhteşem golü var. Konami Mbappe'yi getirmeyi sever aslında. Geçen sene yüz birlik hali geldi. Bu sene yüz birlik hali geldi. Gerçekten çok iyi bir oyuncudur Mbappe PES'in içerisinde. Gerçek hayatta da zaten herkese örnek bir futbolcu. Ben geleceğini pek sanmıyorum ama sekiz noktalık bir performans var. Gelebilir de Konami bu. Belli olmaz abi. Sonraki oyuncumuza geçelim. Şimdi Reims Bordeaux maçına geldik. Reims beş sıfırlık bir net bir skorla mağlup etti Bordeaux'yu. Maça sonradan dahil olup iki gol atan Munetsi'yi ben haftanın oyuncularına bekliyorum arkadaşlar. iki tane golü var ve sekiz nokta dokuzluk bir performansı var Munetsi'nin. Munetsi'nin iki tane isabetli şutu var, iki tane de golü var. Faul falan yapmamış. doksan ikilik bir sarı top olarak bekliyorum ben Munetsi'yi. Çünkü kendisi PES'te bronz kartmış, bronz topmuş yani. seksen dörde kadar yükseliyor bronz kartı. Sarı topu da doksan ikiye kadar yükselir bence. Evet, sonraki oyuncumuza geçelim. Evet, Marsilya Angers maçındayız. Marsilya'da dokuz nokta dokuzluk bir performans görüyoruz burada. Arkadiusz Milik var. Hat-trick yapmış ve maçın adamı seçilmiş. Bence Arkadiusz Milik haftanın oyuncularına gelebilir arkadaşlar. Ben onu doksan altı veya doksan yedilik bir santrafor olaraktan bekliyorum. Sonraki oyuncumuz milli gururumuz Cengiz Ünder maça sonradan dahil olup bir gol bir asist oynuyor. otuz iki dakikanın içerisinde bunları yapıyor. Ve Cengiz Ünder de haftanın oyuncularına gelebilir arkadaşlar. Bir gol bir asistle, şutu bir tane, isabetli şutu bir tane ve faul de var. O da bir tane, sorun yapmaz bu. Ama Milik gelecek gibi duruyor çünkü dokuz nokta dokuz ve maçın adamı seçildi adam. Sonraki oyuncumuza geçelim. Osasuna evinde Sevilla'yı konuk etti ve Rakitic bir tane penaltı kaçırdı. Sevilla futbolcusu Rakitic doksan artı üçte bir penaltı kaçırdı. Ve maç sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Bu maçta Osasuna kalecisi dokuz nokta ikilik bir performans sağladı. Yani penaltıyı kurtardı. Bu arada üç tane kurtarışı daha var arkadaşlar. Yenilen gol sıfır, vuruşlar iki, degaj iki. Bu kaleci haftanın oyuncularına gelirse Selim söyledi dersiniz arkadaşlar. Umarım gelir abi, dokuz nokta ikilik bir performans sonuçta. Sonraki oyuncumuza geçelim. Evet, sonraki futbolcumuz Pau Torres. Pau Torres'i Konami daha önce getirmişti. Birçok kez getirdi ve en son getirdiği zaman da doksan yedilik bir kartını getirmişti Potva. Ben de yine doksan yedilik bir kartını bekliyorum arkadaşlar. Bir tane golü var, iki tane degajı var, iki tane çalım atılmış, bir tanesini engellemiş. Aynı Kimpembe'nin yaptığı gibi. Ben Pau Torres'i kesinlikle haftanın oyuncularına bekliyorum arkadaşlar. sekiz nokta birlik bir performansı var. Ve bu adamda yok edici özellik falan da var. Çok muhteşem bir stoperdir. Evet, sonraki futbolcumuza geçelim.
Juventus evinde bir takımı iki sıfır mağlup ediyor. Şimdi hangi takım olduğunu bilemedim, özür dilerim. Ve bu maçta yeni transferler Vlahovic ve Zakaria gol atıyorlar ve iki sıfırlık bir galibiyete ulaşıyorlar. Bu maçta Zakaria sekiz nokta sıfırlık bir performans sağlıyor. Bir tane şutu var, bir tane golü var. Ben yeni transfer Denis Zakaria'yı haftanın oyuncularına bekliyorum arkadaşlar. Bu oyuncuyu Barcelona'da ilgilenmişti bu oyuncuyla ama Juventus aldı. doksan beşlik bir defans orta saha gelebilir abi. Fazla uzatmadan diğer futbolcumuza geçelim. Ve Almanya Bundesliga'da Red Bull Leipzig ve Bayern Münih karşılaşıyor. Bu maçı Bayern Münih üç iki kazanıyor. Gerçekten kazanması zor bir maç oldu Bayern için. Ve bu maçta Thomas Müller sekiz nokta sıfırlık bir performans sağlıyor. Thomas Müller seksen üç dakika maçta kaldı. iki tane şutu var, iki tane isabetli şutu var ve bir tane de golü var adamın. Bence Thomas Müller haftanın oyuncularına gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar fazla uzatmadan hızlıca diğer futbolculara da bakalım. Evet, sonraki maçımızda Getafe Levante'yi üç sıfırlık bir skorla mağlup ediyor ve bu maçta Barcelona altyapısında yetişen futbolcu Carles Aleñá, orta saha oyuncusu, gol kaydediyor ve haftanın oyuncularına bu oyuncuyu bekliyorum ben. Sekiz nokta altılık bir performans sağlıyor. Barça altyapısında yetişmiş, gerçekten çok başarılı bir futbolcu. dört tane şutu var, dört tane isabetli şutu var ve kaçırılan şansı da sadece bir tane arkadaşlar. Umarım haftanın oyuncularına gelir. Benim tahminim tutar. Şimdi diğer oyuncumuza geçelim. Bir dakika, az kalsın unutuyordum. Şimdi gördüm. Enes Ünal var orada. sekiz nokta beşlik bir performansı var. iki tane golü var. Enes Ünal da gelebilir arkadaşlar. Unutmuşum. Şimdi gördüm valla. Enes Ünal gelecektir muhtemelen. Carles Aleñá yerine Enes Ünal getirecekler bence. İspanya La Liga'da Celta Vigo Rayo Vallecano'yu iki sıfır mağlup ediyor ve bu maçta ofansif orta saha oyuncusu Brais Mendes iki tane gol kaydediyor ve maçın da adamı seçiliyor. dokuz nokta sıfırlık bir performansı var. üç tane şutu var. iki tane isabetli şutu var. Hiç faul yapmamış bir oyuncu. Umarım haftanın oyuncularına gelir abi. Çünkü dokuz nokta sıfırlık bir performans var ortada. iki tane de gol var. Umarım gelir. Şimdi diğer futbolcumuza geçelim abi. Ve Milan derbisindeyiz. Inter Milan'ı iki sıfır mağlup etti. Pardon, iki bir mağlup etti. Ve bu maçta Olivier Giroud iki tane gol kaydetti. Inter ilk gol atmıştı. Sonrasında yetmiş iki ve yetmiş altıncı dakikalarda Olivier Giroud arda arda iki tane gol attı. Ve sekiz nokta altılık bir performansı var. Şutlar iki tane, isabetli şut iki tane ve iki tane de faul yapmış. Az önce sekiz nokta altı dedim, sekiz nokta dörtmüş abi. Olivier Giroud da haftanın oyuncularına gelebilir. Sonuçta Milan'ın galibiyetine sebep oldu.
Ve gelelim Borussia Dortmund Bayer Leverkusen maçına. Borussia Dortmund evinde Bayer Leverkusen'e beş iki mağlup oldu arkadaşlar. Bu maçı ben izledim. Çok güzel bir maçtı. İzlemekten çok keyif aldım. Ve bu maçta Jonathan Tah var. sekiz nokta üçlük bir performansı var. Bir tane golü var. Maçın sonlarında bu golü atmıştı. iki tane degajı var. Top kapmalar altı tane arkadaşlar. iki tane çalım yemiş. Bir tanesini kurtarmış ama diğerini kurtaramamış. Çalımlardan bahsediyorum. Ve sekiz nokta sıfırlık bir Robert Andrich görüyoruz. sekiz nokta sıfırlık performans sağlamış. Bir tane golü var. iki tane şutu var. iki tane isabetli şutu var. Umarım bu oyuncular gelir abi haftanın oyuncularına. Sadece bunlar da değil. iki oyuncu daha var Bayer Leverkusen'dan. Bu iki oyuncudan bir tanesi Florian Wirtz. Florian Wirtz'i bilirsiniz. Yüzlük bir kart olarak daha önce geldi. Bir hafta önce geldi galiba. Bir tane şutu var. Bir tane isabetli şutu var ve yedi nokta beşlik bir performansı var Florian Wirtz'in. Yine gelirse yüzlük bir kartını bekliyorum ben. Ve sonraki oyuncu Musa Diaby. Ben bu oyuncuyu çok severim PES içerisinde. Gerçekten muazzam koşular var bu oyuncunun. Bir tane golü var. iki tane şut, bir tane isabetli şut ve bir tane isabetsiz şutu var. Bu oyuncu sol açık oyuncusu ve sol ayaklı. Bu futbolcu da bir hafta önce haftanın oyuncularına gelmişti arkadaşlar ve doksan yedilik bir kart olarak gelmişti Musa Diaby. Umarım yine gelir ve çıkartmak için şansım olur. Ve La Liga'da Barcelona Atletico Madrid'i dört ikilik bir hüsrana uğratıyor kendi evinde, Barça'nın evinde, Camp Nou'da. Ve bu maçta Araujo yedi nokta altılık bir performans sağlıyor. Bir tane golü var. Umarım Araujo gelir arkadaşlar. Daha önce doksan beşlik bir kartı gelmişti. Bu sefer doksan yedilik bir kartını bekliyorum ben. Araujo'ya baktığımız zaman da doksan dakika maçta kaldı. iki tane degajı var. Top kapmalar bir tane ve hiç faul yapmadı. Bu oyuncu haftanın oyuncularına gelecektir muhtemelen. Araujo takımı adına üçüncü golü kaydetmişti ve sonraki oyuncumuz da Gavi arkadaşlar. Gavi yedi nokta üçlük bir performans sağlıyor maçta ve bir tane kafa golü var. O golde ikinci gol, yani Barça'nın ikinci golü oluyor. O golü ben size kısaca anlatayım. Adama Traore muhteşem bir koşu yapıyor ve ortayı kesiyor. Sonrasında Gavi kafa vuruşuyla topu ağlara yolluyor. Gavi daha önce sarı top olarak geldi. Potov kartı ve doksan sekize kadar yükselmişti. Bir daha gelirse yine doksan sekiz doksan dokuzluk bir kartını beklerim ben. Ve Dani Alves Barça'nın yeni transferi. Eskiden de Barça'da oynadı. Bu adam da bir gol bir asist oynadı maçta. Degajı sıfır, top kapmalar bir tane ve üç tane faul yapmış adam. Ve maçın sonrasında da bir tane kırmızı kartla maçtan atılıyor. Ben Dani Alves'i doksan dörtlük bir sağ bek kartı olarak bekliyorum. PES'te şu anda oyunun içerisinde sağ kanat olarak belirleniyor Dani Alves'in pozisyonu ama bence getirseler bile sağ bek kartı olarak getireceklerdir. Bu adamı Xavi'nin alma sebebi takıma neşe katıyor ve hala yaşlanmadı. Yani yaşlandı da adam otuz sekiz yaşında ama adam yirmi beş yaşlı futbolculardan bile daha iyi oynuyor maçta. Sonraki futbolcumuz Jordi Alba, Barcelona'nın ilk golünü kaydeden futbolcu. Gerçekten muazzam bir gol kaydetti bu arada. Oblak falan herkes baktı gole. doksana astı sadece. Gole bir vuruşla. Jordi Alba'yı ben doksan beşlik bir kart olarak bekliyorum. Degajı sıfır. Top kapmalar bir tane ve bir tane çalım atmaya çalışmışlar. Onu da önlemiş Jordi Alba. Gerçekten muazzam bir performans sağlamış. yedi nokta beşlik bir performans. Jordi Alba'yı ben haftanın oyuncularına doksan beşlik bir sol bek kartı olarak bekliyorum abi. Zaten sol bek adam. Oturmuş burada sol bek kartı olarak bekliyorum falan diyorum. Neyse diğer oyuncumuza geçelim. Diğer oyuncumuz Adama Traore. Barcelona'nın yeni transferi Adama Traore. Wolverhampton'dan kiraladılar ve bu adamı otuz milyon euro karşılığında satın alma opsiyonu da var. Barcelona büyük ihtimalle bu oyuncuyu satın alacak çünkü Dembele'nin bu hafta yani bu sezon iki asisti var. Adam ilk maçında asist yaptı. Çok güzel bir maç sergiledi Adama Traore. Söylemek istediğim şey şu: Adama Traore haftanın oyuncularına gelirse şaşırmayın derim. Ve şimdi Atletico tarafına da bir bakalım. Ve Luis Suarez gördüğünüz gibi yedi nokta dokuzluk bir performansı var arkadaşlar. Bu adam ilk golün asistini verdi ve bir tane de gol attı. Barcelona bu adamı yaşlı diye sattı, yani Ronald Koeman sattı. Çok ayıp etti Koeman manyağı buna. En sevdiğim oyunculardan biri Luis Suarez, bilirsiniz zaten. Bir gol bir asist oynadı yaşlı dedikleri adam. üç tane şutu var, iki tane isabetli şutu var ve hiç faulü yok. Umarım Luis Suarez gelir abi haftanın oyuncularına. Ve Cagliari deplasmanda Atalanta'yı iki bir mağlup ediyor bu maçta. Gadson Pereira iki gol kaydediyor. Bu adamın şutu üç, isabetli şutu üç, faulü bir tane. Umarım bu oyuncu haftanın oyuncularına gelir. iki tane golü var. Santrafor futbolcusu, doksan beşlik bir kart olarak bekliyorum. Şimdi diğer futbolcumuza geçelim. Sampdoria evinde Sassuolo'yu dört sıfırlık bir skorla mağlup ediyor ve bu maçta üç tane öne çıkan futbolcu var. Hemen hızlıca değinelim o futbolculara. iki tane şutu var Candreva'nın ve bir tane isabetli şut, bir tane isabetsiz şutu var. Bir tane golü var Candreva'nın, iki tane de asisti var. Bu adam sekiz nokta dokuzluk bir performans sağlamış. Bu adamı haftanın oyuncularına bekliyorum arkadaşlar. Hızlıca hemen diğer oyuncuya geçelim. Evet, Stefano Sensi bir tane golü var arkadaşlar. iki tane şutu, bir tane isabetli şut, bir tane de isabetsiz şutu var. Bu adam sekiz nokta dörtlük bir performans sağlamış. Ofansif orta saha adamı.
Bu adam da aynı şekilde haftanın oyuncularına gelebilir. Sonraki oyuncumuz Caputo arkadaşlar. Caputo bir tane golü var, dört tane şutu var, üç tane isabetli şutu ve bir tane penaltı kazandı. Takımına sekiz nokta beşlik bir performansı var. Bu adam da aynı şekilde gelebilir haftanın oyuncularına. Santrafor futbolcusu Caputo. Ben bu futbolcuyu doksan beşlik bir santrafor kart olarak bekliyorum. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Sonunda son maçımıza geldik ve burada Lazio Fiorentina'yı üç sıfır mağlup ediyor ve bu maçta Immobile sekiz nokta sıfırlık bir performans sağlıyor. Bu maçta bir tane golü var, dört tane şut, üç tane isabetli şut ve bir tane isabetsiz şutu var. Immobile haftanın oyuncularına gelebilir. Gelirse de doksan yedilik bir santrafor kart olarak bekliyorum. Arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da like atmayı unutmayın. Sonuçta birçok emek verdik ve bu videoyu yaptık. Sizlere birçok oyuncu söyledim. İnşallah yararlı olmuştur. Hoşça kalın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.